Arabanın motor tesisatını eritmiş oldu. Hemen yoğun bakıma alınacaksınız dediler.
Onu.
Hepinize merhaba. Bedelli Rota kanalından Halit ben. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Geçtiğimiz günlerde ben yoğun bakıma yattım. Size kısaca anlatayım. Ben şeker hastasıyım. yedi ay önce öğrendik şeker hastası olduğumu ve geçtiğimiz yedi aydır da insülin kullanıyorum. Öncelikle kameranın şu anki kalitesi değiştiyse kusura bakmayın. Şu an Android'den çekmek zorundayım ve iPhone'dan kaydetmek zorundayım. Çünkü derenin sesini bir türlü ayarlayamadım. Derenin sesi benim sesimi bastırıyordu ve kötü bir ses oluşturuyordu. Bu yüzden böyle bir şey yapma kararı aldım. Araba konusuna gelelim. Antalya'ya giderken arabayla Bozüyük'te bir araba bana arkadan vurdu. Benim arabam viteste ilerledi ve arabanın sentesi atladı. Yani kısacası senkronizasyonu, dişlilerin kavrama senkronizasyonu oluyor. Onlar kaydı. Bu sebeple de araba sibop yüklü. Yani çalışma zamanı farklılaştı ve sıkıntı oldu. Kısacası motorunda bir problem oldu. Fakat ben bu şekilde üç yüz elli dört yüz kilometre gitmek zorunda kaldım. Ve Afyon Sandıklı'da bu arabayı sentez dediğimiz olayı yaptırdım. Fakat siboplara zarar verdiği için araba çekişten düştü. Fakat ben o şekilde Antalya'ya gittim. Antalya'da bir, bir buçuk ay sonra ben o şekilde yine ortalama dört yüz dört yüz elli kilometre Kütahya tarafına kadar geldim. Yolda çok fazla rampa vardı ve arabada çekişten düştüğü için oldukça fazla ısınıyordu. Yolda gelirken manifold contası, yani rampalarda çok zorlandığı için, çok ısındığı için manifold contası yandı. Nedir bu manifold contası? Bütün motorun sıcaklığını aslında egzoza dağıtan parça. Bu manifold contası bozulduğunda eğer, ya da bir örnek fotoğraf koymaya çalışacağım anlamanız açısından. Bu conta yandığı için sıcaklığı egzoza veremiyor ve motorun içinde kalıyor. Ve bu manifold dediğimiz hemen motorun dibindeki bir parça, egzoz parçası aslında çok ısınıyor. Gereğinden fazla ısınıyor. Gece saatiydi. Araba bir anda elektriği kesti ve egzoz patlatmaya başladı. Hemen sağa çektim. Kaputu açmadan önce gece saati olduğu için böyle bir kaputun aralarından yere yansıyan ışıktan bir ışık süzmesi gördüm. Kaputu açtığımda manifold dediğimiz o demir parça nar gibi kızarmıştı arkadaşlar. Bildiğiniz nar gibi kızarmıştı. Anlamanız açısından bu tabiri kullanıyorum. Manifold contası yandığı için ve orası da nar gibi kızardığı için arabanın motor tesisatını eritmiş oldu. Erittiği için de şase yaptı ve kablolar yandı. Mecburen Bozüyük'e yirmi kilometre kala Kütahya yolunda arabayı çekiciyle Düzce'ye getirdik. Ben bayram sürecinde oldukça zor bir şekilde, stresli bir şekilde bayramda o arabayı yaptım. Çok zordu. Yani sonuçta bu benim mesleğim. Evet, belirli bir kısma kadar yanmış olan kısmı yeni kablolarla değiştirdim ama tabii çok fazla sıcaktı. Bayramda umarım e, bayramınız çok güzel geçmiştir. E, yani çok sıcaktı. Güneşin altında yanarak resmen rengim değişti. Esmerleştim. Ben o tesisatı bitirdim ama tabii ki Çok fazla parça söktüm. Aşırı derecede parça söktüm. Bunların fotoğrafları vardı elimde. Eğer kaybetmediysem onları mutlaka buraya koyacağım. Sadece şu an torpidoyu takmam gerekiyor. Ondan sonra araba tamam. Arabayı çalıştırdım. Marşa bastım. Araba çalıştı. Sadece torpidoyu takmam gerekiyor. Uzatmayayım. Sizin de zamanınızı fazla almayayım arkadaşlar. Bu süreçte ben oldukça çok stresliydim. Arabanın stresinden dolayı. İnsülinlerimi bagajda unuttum. Ben onları o bagajda unuttum. Öyle kaldı. Tabii aradan iki gün geçti. Ben o arabanın stresinden dolayı ne diyete dikkat edebildim ne de insülini vurabildim. Öyle arada kaynadı gitti ve benim o süreçte şekerim oldukça yüksekti. Başım ağrıyordu, dizlerim ağrıyordu, bacaklarım daha doğrusu komple ağrıyordu. Belime ağrı vuruyordu ve belimde de zaten ekstra bir ağrı vardı. Daha sonra benim şekerim çok yüksek olduğu için ve cihazım da yanımda olmadığı için Adapazarı'ndaydık. Adapazarı Devlet Hastanesi'ne gittik ve orada şekerimi ölçtürdük. Hani şekerim yüksekti tahminimce. Ee, bir insülin vururlar falan dedik. İnsülinim de yok çünkü. Biz hastaneye gittiğimizde e, ben sadece sabahtan iki tane peynirli poğaça ve bir iki tane de kahveyle duruyordum. Ve arasından ortalama beş altı saatte geçmişti. Yani benim aslında şekerim çoktan düşmüş olması lazım ve artık hem acıkmaya başlıyorum ve e, vücut direnci de düşmeye başlıyor açlıktan dolayı ve şekerin düşmesinden dolayı. Fakat böyle bir durum yoktu. Sadece açtım. Çok uzun bir süre olduğu için kesinlikle insülinimin hipoglisemi, yani insülin değerimin oldukça düşük olması gerekiyordu. Kan şekerimin çok düşük olması gerekiyordu. Fakat biz gittiğimizde e, benim kendi şeker ölçme cihazım altı yüze kadar ölçüyor. altı yüzden sonra hata veriyor. H bir ya da dereceye göre e, acil hastane olarak bir uyarıda bulunuyor ve hata veriyor. Şekeri ölçmüyor. Biz bunun aynısını hastanede gördük ve hastanedeki cihaz e, yani oradaki hemşireyle konuştuğumuzda tahminimize göre yedi yüze kadar ölçüyor ve yedi yüzden sonra hata veriyor diye tahmin ediyoruz. Tabii ki kesin bir sonuç yok. Ben o cihazın markasını araştırmadım. Hani böyle bir şey, böyle bir fırsatımız da olmadı. Oraya gittik. E, şekerimi ölçtüklerinde işte cihazları hata verdi. Tansiyonum da biraz düşüktü. Hemen e, öncelikli hasta olarak beni sarı alana yönlendirdiler ve e, bir beş yüzlük serum vurdular. Daha sonrasında bir beş yüzlük serum daha vurdular. Fakat benim şekerim en fazla dört yüz elli küsürlere falan düşür, düşürebildiler. Ve kan tahlilleri, idrar tahlilleri oldukça kötü geldiği için hemen yoğun bakıma alınacaksınız dediler. Fakat biz burada böyle bir e, tabiri caizse aptal olduk aslında. Çünkü ben araba kullanarak geldim oraya. Bütün gün arabayı ben kullandım. Hastaneye kadar ben kullandım ve baş ağrısı, bacak ağrısı haricinde bir şey hissetmiyordum ve bunu sıcağa, işte belimin zaten bir ağrıması vardı, onların ağrısı normal görüyordum bunları açıkçası. Güneş çok hani vuruyor, çok sıcak, bütün gün araba kullanmışım falan diye böyle düşünürken çok normal geliyordu aslında bu ağrılarım ya da bu rahatsızlıklarım, bu belirtilerim ve e, yani ben araba kullanarak geldim buraya dedim hemşirelere ve beni hemen yoğun bakıma aldılar ve e, ben ortalama yirmi yirmi iki saat kadar yoğun bakımda kaldım. Bu yoğun bakım sürecinde ortalama, yalan olmasın ama tahminimce beş buçuk altı litre, belki yedi litreye yakın bir serum iki koldan. Eğer videosunu bulabilirsem koyacağım buraya. İki koluma da serum bağlayarak o şekilde sabaha kadar, daha doğrusu o yirmi yirmi iki saat boyunca serum bağladılar ve onları işte yani enjekte ettiler diyelim. Ve saat başı da çok ciddi bir durum olduğu için saat başı da sürekli, tabii şöyle göstereyim size. İki kollarımdan da serum vurulduğu için buradan kan alamıyorlar. Çünkü oradan ilaç veriyorlar. Bu yüzden sürekli bu taraflardan, ellerimden sürekli sa- e, saat başı kan alıyorlardı. Ve çok dikkat ettiler. E, bu arada Adapazarı Devlet Hastanesi'ndeki doktorlardan, hemşirelerden hepsinden Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ilgi sağladılar. Çok ilgilendiler. Çok sabırlıydılar. Hepsinden Allah razı olsun. E, yani beş dakika beni yalnız başına bırakmadılar. Yoğun bakımda veya yatışta. Sürekli gel- gelip gittiler. İlgilendiler. En ufak ricalarımızı bile hemen halletmeye çalıştılar ellerinden geldiğince. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ve burada bir buçuk gün yatış oldu. Daha sonrasında sabah olduğunda hatta doktorla pazarlık yapmaya çalıştım yoğun bakımdan çıktıktan sonra. Ve bu, bu arada şunu da söyleyeyim. Yoğun bakımda bilincim tamamen açık. Sürecin başından sonuna kadar bilincim tamamen açıktı. Dedim ki yani benim tahlillerim iyi gidiyor. Akşama kadar iyi giderse beni sal akşamleyin. Doktorum da tamam dedi ama akşam salmadı. Sabah saldı kontrol amaçlı. Kendimi yormamak için elimden geldiğince sağ olsun ailem de bana bu konuda çok yardımcı oldu. Zamanınızı fazla almayayım. Bayağı konuştum biliyorum. Daha hala uyumadım. Sabahtan beri çadırı kurdum ve bu arada videosunu ya da fotoğraflarını çekmiştim. Onları da size şimdi burada arka plana veriyorum. Şey, e, buraya veriyorum. E, yani toprak bir zemin değil burası. Çakıl, mıcır, taş yığıntılı bir yer burası. E, tahminimce dağın burası bayağı dağa çıkıyor bu dere. Dağdan geliyor zaten. Aynı zamanda da yürüme yolu var dağa yürümek için. Hani fırsatım olursa belki halim olursa yürüyebilirim o tarafa. E, size de gösteririm belki. Buranın zemini biraz farklı olduğu için e, BİM'den aldığım bir, şimdi onun fotoğrafını da videosunu da koyuyorum buraya. Fotoğrafı değil de videosunu koyuyorum. E, fotoğrafını eğer unutmazsam onu da koymaya çalışırım mutlaka. Hani ürünü göstermek için. BİM'den aldım. Yalan olmasın ama galiba yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli arası bir bandında bir şeydi. Şu an hatırlayamadım. Plastik böyle vida sistemiyle olan bir çadır kazığı. altı tane var içinde ve bayağı da sert bir plastik. Burası heyelandan dolayı tahminimce taşlar, mıcırlar buraya yığıldığı için burada bir toprak yok. Çok az bir toprak var. O da tahminimce tozla, işte rüzgarla gelen bir şey sanırım. Ya da buranın tabi tabiatıyla. O yüzden de bu büyük kazıkları kullandım. Oldukça kullanışlı yani şu an için. Ve e, tabii normal kazık buraya girmeyeceği için bu taşlarla da aynı şekilde e, çadırın gergisini ayarladım. Allah'tan her yerde taş var. <laughs> Bu şekilde kolaylık sağladı bana. Ve son olarak arkadaşlar, e, Allah kimsenin başına şu hastalık bu hastalık demiyorum, genel olarak hiçbir hastalık vermesin. Çok zor bir şey.
Bir insanın hastalıkla uğraşması gerçekten çok zor arkadaşlar. Şeker, bana göre şeker hastalığı çok dost bir hastalık aslında. Eğer diyetine uyarsan, gerçek anlamıyla diyete uyarsan insüline bile gerek kalmıyor. Fakat bunun içinde gerçekten biraz cebinin dolu olması lazım o hastanın. Çünkü Türkiye'de organik veya sağlıklı yaşamak gibi konulara girdiğimizde biraz daha fazla cep yakıyor maalesef. O yüzden çok zor yani şeker hastalığı. Fakat dediğim gibi eğer diyete dikkat ederseniz, yaşantınıza dikkat ederseniz, biraz da spor yaparsanız çok dost bir hastalık aslında. Mecburen sağlıklı yaşamak zorunda kalıyorsun. Şekerin böyle güzel bir yanı var sanırım şeker hastalığının. Benimki tip iki, tip bir değil. Yani tip bir şeker hastalığı, diyabet hastalığı kalıcı ömür boyu çekiyorsun. Fakat tip iki diyabet hastalığında diyetine dikkat ettiğinde bir süre sonra vücuttan atabiliyorsun. Tabii ki daha sonraki hayatınızda da diyetinizi çok fazla bozmamanız gerekiyor. Bu sayede tekrarlamıyor ama onun haricinde tekrarlayabiliyormuş. Ben bunu birkaç kişiden duydum. Hatta sanırım doktor da söylemişti ama şu an net olarak hatırlayamıyorum. Saat on iki. Ben hala <laughs> bir şey yemedim ve uyku uyumadım. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra geçeceğim, yatacağım. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Size güzel görüntüler çekmeye çalışacağım. Ben açıkçası yani sosyal mecralarda ziyade hiçbir yerde yemek paylaşmayı pek sevmiyorum işin gerçeği. Fakat bu bir kamp videosu. Hani canı çeken olursa ve ben size yemek gösterirsem e, sizden canınız çekecekse atlamanızı rica edeceğim. Pek göstermeme taraftarıyım ama kamp videosunda bazen göstermek gerekiyor. Çünkü bazen güzel tarifler olabiliyor daha doğrusu. Onun haricinde ben şeker hastasıyım. Ne yiyorum? Siz de belki aranızda şeker hastası varsa bir fikir alabilirsiniz. Yani şey fikir oluşturabilir belki kafanızda. Ya da hiçbir fikriniz yoksa hani benim yaptığımı yapmak isterseniz görebilirsiniz. Şeker hastaları da kampta neler yapıyor o şekilde görmüş olursunuz. Yanımda bir buz torbam var, sekiz litrelik. Yani buz torbası derken bir nevi buzluk çantası gibi bir şey. İçine buz koyuyorsunuz ve işte koymanız gereken ne varsa, ben insülinlerimi falan koydum. Aynı zamanda yemek olarak da birkaç şey koydum içine. O şekilde şey yaptım. Kampta şeker hastaları aynı zamanda insülinleri nasıl muhafaza etmesi gerektiğini falan, hani bunları da biraz bahsetmiş oluruz. En azından buradan hiç bilmeyenler için de tecrübe olmuş olur. Elimizden geldiğince yardımcı olmuş oluruz yani. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu iki üç parta bölmeyi istiyorum. Çünkü çok uzun olacak yoksa. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın.